Yapamadım, imkansız. Kaç saniyede kaldı bu arada?
Gideceğim vallahi.
Arkadaşlar. Şu anda beni Squid Game attılar. Ne yapacağım? Olamaz.
Bin.
Dur en son gittim.
Seni döverim lan.
Aa, kuçulandım.
Çok eğleniyorum. Geçme lan.
Geldi.
Aptal.
Bana da
Gitti aptal vallahi ama yazık oldu.
yok yok.
Ayıp oluyor ama ha.
Arkadaşına diyor.
<laughs> Aptal diyor.
Tamam 17 17.
Hayır. Hayır. Çok kişi oğlum ya.
Oyunu oynayacak dedim.
Gel buraya, gel hadi gel gel.
Allah sana küfür ediyor.
Onu göster. Arkadaşlar. Bütün
Aç bilek
Buradan gitmeliyiz.
O çocuk nani, o çocuk amına koy.
Çünkü buradan gitmeliyiz. Baksanıza adam orada ölmüş.
Almayacaklar o.
Dedim anne ben altı
Saat kaldı 6.
Siz canınıza mı susadınız?
Senden kaldıklarım da.
Olamaz.
Ha, şeyde. Ama benim var ya.
Oğlum. Ben şarkı
Sen evde
Sonra.
Yemek kafasını
Ben yatağımı kırmaya çalışan bir adam.
Bilemiyorlar.
Saman hangi? Ha saman.
Al al al.
<laughs> O samanı var ya. Söylüyor muyum nasıl?
Onları neden istiyorum?
Ya yeter ya, adaletsizlik yapıyorlar birader ya.
Ya
Oh. Lan beni niye öldürmeye çalıştın oğlum? Beni niye öldürmeye çalıştın? Sen de ücret kazandın lan.
Ay, ay, ay.
Aa, işte.
Ama oynayamıyorum, canım yanmıyor ya. Ya değil. Ben ikinci kişisin sen öldür.
Sen öldürebiliyor musun?
Hayır. Eğer bir şey biraz insan şimdi bok yerim.
Biz at değiliz. Anasının.
Biz onu öldüreceğiz.
Birader. Amına koyayım. Sen var ya şunu. Biraderler burada. Al şu gerizekalı.
Kırmızı. Kırmızı mavi öldü. Mavi öldü. Onu kırmızı mavi öldürebiliyor musun?
Arkadaşlar. Koş lan, koş lan.
Bir kişiyi bile öldüremedim.
Ama.
Sen niye öldürüyorsun? Şaka lan, zaman bekleyelim onları öldüreceğim.
Ağzına sıçıyor.
Bunun peşinde bir kişi öldüremedim daha.
Vallahi bir kişi öldüreyim peşini bırakırım birader. Merak etme.
Ama şu an bir kişi anı.
Kaç değil mi?
<laughs> Adam fake atıyor sürekli adama.
Bir dakika kaldı oğlum.
Lan motor git.
Birader şöyle bıçak saplayabilirim ya.
Lan uçurdum.
Bu ananı sen.
Motoru koyduğun yerin ağzına. Ya bir dakika kaldı mı?
Aa sen de mi tutuyorsun?
Biraz silah çek. Ya bak bak. Şu an diyor ki lan benim niye peşinde? Siz ikiniz ben bir adam öldürmeye çalışıyorum burada.
Vallahi öldürmediğini görürsem neler bozuyorum.
Şu an 47 saniye kaldı. 46, 45, 44, 43, 44, 42.
Öleceksin.
Ne?
Ölecek, öleceksin. Öleceksin.
Görüyorsunuz sağımızda. Herhalde.
Koş lan, koş lan.
25 saniye kaldı. Sen onu bu adamı öldür. Ben <laughs>
Bir saniye bile geçirmeyeceğiz seni öldürmek için. Öldürmemek için.
öleceksin.
Bunu öldür ben.
Arkanda bu arada kurtulursan.
Bekle şunu yapacağım, bir şey yapmayacağım. Neyse. 9, 8, 7, 6, 5 bizden kaçıyor şu an.
Ben şimdi şarjörü hazırlıyorum.
Şu an bizden kaçıyor. Öldüremez çünkü. 3, 2, 1. Bir saniye öldürme.
Arkamızda niye bir motosiklet uçuyor?
Bir saniye öldürme.
Bebek bundan mı?
Ya bebek bebek gel.
Geldim.
Bebe öldü.
Arkadaşlar şu an abim bebek öldürüyor.
Bebek seni
Arkadaşlar.
5 kişi kaldı.
Tipsiz dedim, kaç kişi oynattı.
Evet, burada hangi takım var?
Tipsizce tipsizce kırıyor bir üçgenmiş bu. Yiyeceğim şimdi. Na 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 na.
Abi ismini aklını basınca topluyor.
Bıdı bıdı bı bıdı bıdı bı.
O kadar az kişi kaldı.
Oyunlar sonlandırıldı. Hayır.
Bıdı bı bı.
Adamı 5 kişi bebek sayarım.
Abi dostum lan bu.
Sadece senden bir tane var ya.
Sonunda kim kazanacak dersin?
Bu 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 bu.
Ne oyun ki? Kalamar mı?
Bilmiyorum ben ne
Ne oyunu bu?
Go go da dun go ga.
Tu tu kumara de kurara tumara
Birader.
tumara.
Oğlum gittiler.
Sauna.
Alacaklarına değdi mi sen öldüreceksin.
Hogo shingeta.
Hadi lan.
Da.
Adam.
Ya o kadar geldik de bu mu çıktı karşımıza?
Al. Adamın hayatı sıkıldı. Sana bir şey olmaz, yürü sen. Adamlar hayatı sıkıldı kanka. Bitti oyun. Kimse kazanamadı. 3 kişi kalmış lan. Oyun bitti.
Bitirdiler lan. Bana para geldi.
Sen sensin oğlum.
<laughs> Bana da para geldi. Eyvallah birader, önce halimizi düşünüyorlar.
Ver bakayım bir. Kardeşim bu sefer olmaz.
Ne oldu? Ne oldu şimdi?
Omaya, omaya. Oylamaya başlıyoruz. Ben tabii ki 456 olduğum için ilk savaştım. Ölenleri görmediniz mi? Lanet olsun. Lanet olsun herkes. Az. Dört düşman mısınız oğlum?
Bakın sevgilim bana sarılıyor erkek. Benim yok sevgilim bana sarılıyor.
Oğlum erkek.
Merhaba. Cuma Mişko.
Geldim.
Cuma Mişko ne yapıyorsun?
Kazandım ben.
Kanka ben
Sen amına koyayım.
Telefonumu alamıyorum ya bunların yüzünden. Telefonumun doğru düzgün oynayamıyorum. Yani
Kafana elini ezecek.
Sen bana vurdun, o yüzden hayır.
Bu da köpek olsun.
Yo, vurmakta gayet haklıydım. Ya pişman nereye? Pişman.
Oynayacağım oyunu.
Oo, bo, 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 bo. Bu turda eğlenirsen.
Oğlum salsana beni.
Ama sadece 5.
Furkan, beni kurtarırsan sana tralalero veririm.
Ben de buna inandım.
Yeminle. Kollarını verim.
Sen yalan söylüyorsun.
Ciddi diyorum. Şu an yalan söylüyorum. Harbi mi var sende?
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐거운.
Furkan, ben gemi oyunu oynuyorum.
Geliyorum.
Yeşil takıma tıkla. Yeşil takımdayım ben. Bana tıkladın mı? Sen yeşil takıma tıkla. Ben yeşil takımdayım. Baba.
Bırak beni ya.